Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Şu an bir tane Mardin çektik karşıda arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok güzel bir mavi. Kanatlarında beyazlık var. Gel gel gel. Hadi kızlar kalkın şuraya. Geç oraya geç. Geç. Kalkın şuraya. Gel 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 gel. Şuradan görüntüyü almaya çalışayım ben arkadaşlar. Ama öncelikle bir şu kuşlar bir kümesin üstüne çıksın. Bakalım gelecek mi? Hiçbir fikrim yok. Kendi kendine karşıya attı. Hemen sizler için videoyu almaya çalışıyorum şu an. Hadi güzelim. Oyuncu bir kuşa benziyor büyük ihtimal. Ya fazla yoğun taklada kanatları çok açık veya fazla uçmuş bu kuş. Bu aralar Mardin çok arkadaşlar. Çık yukarıya çık. Yerde durma. Şu an yerde durmanızın hiçbir anlamı yok. Kümesin üstüne gider misiniz? Hadi kümesin üstüne. Kümesin üstüne hadi. Hadi kümesin üstüne. Aferin. Orada durmanız güzel. Gel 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 gel. Arkadaşlar şöyle bir kuruldum ben. Hem kuşlar şöyle görüyorsunuz. Uçanlar da mı uçsun. Sıkıntı yok. Gel gel. Hop. Hadi bebe. Bak gelmeyeceksen ben kuşları uçuracağım. Aslında ben bu kuşları çıkardım ki uçurayım diye. Bir baktım ki Mardin'i ben fark edince uçurmayı bıraktım hemen. Sizler için biraz aksiyon, heyecan olsun diye. Evet arkadaşlar, Mardin gitti. Yerine Arap dolapçın geldi. Gel, gel, gel. Gel kızım, gel, gel, gel. Hadi gel be, ne kadar inatçı bir kuş. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, gel. Gel, gel, gel. Aa kalkacak. Ulan karga. Gel, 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 gel. Kargadan korkuyor bak. Kargalar orada birbirine giriyor. Bak orada.
Gel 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 oğlum. Gel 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 gel. Al al. Al biraz yem ye. Al. Biraz yem yesin orada. Gel. Hadi kızlar gidin yanına. Ha. Gel. Gel gel gel. Gel aferin. Bu kuş çok iyi arkadaşlar. Harbiden çok iyi bir kuşa benziyor. Büyük ihtimal dönek çaprazı. Ha. Gel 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 gel. Gel gel gel. Dönek çaprazı %100. Gel gel. Gel gel. Gel. Gel oğlum, inat yapma, gel. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Gel, orada martılar var. Gel. Kuşlar tok aslında arkadaşlar. Kapatıyordum. Martı bunu görünce mecburen kaldım. Gel gel. Hadi gel. Benim kuşlar doydu çünkü Mardin'le uğraşırken Mardin gelmeyince şimdi bu geldi bakalım. Gel gel gel. Yemler aşağıya döküldü. İnşallah aşağı gitmez yem için. Gel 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 gel. Gel gel gel. Acıkmış arkadaşlar, acıkmış. Evet. Kendini belli etti. Acıkmış. Bakın. Kanatlarını manatlarını açmaya başladı. Çok aç hayvan belli. Ama benim yamyamlar sanki var ya 3 tas yemi ben yemişim gibi hala öyle aç davranıyorlar. Ben hiç sevmiyorum. Benim kuşlar doymak nedir bilmiyor. Gel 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 gel. Ben şimdi şöyle bir kenara çekileyim. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Gel buraya. Gel gel gel. Aç çünkü bu hayvan arkadaşlar. Gel. Al. Al. Al oğlum al. Hadi gel. Hala kafası gökyüzünde. Bakalım gelip inecek mi? Bak o kadar yem attım lan. Hadi. Aferin. Kay bir daha aşağıya. Çok güzel bir dolapçın arkadaşlar. Gel gel. Gel kızım. Gel gel gel. Ya hala doymadınız mı oğlum? Gel. Gel gel. Gel oğlum gel gel. Gel gel. Gel gel. Hadi gel. Gel.
Gel gel. Gel. Yemin ederim benimkiler çatlayacak yem yemekten. Size bunu içtenlikle söylüyorum arkadaşlar. Gel gel. Kümesin tellerine bakıyor. Yukarıda üstümüzde martıyla kargalar geçiyor. Karga ile martıdan çok ürküyor hayvan. Gel kızım. Gel. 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 Yere bir inse aman. Gördünüz mü? Ürktü hayvan. Bak. Ürktü hayvan. Gel. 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 Yem orada kaldı. Gel. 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 Aa, yemi dökecek ha. Yemi dökecek. Gel. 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 Hadi kızım gel. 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 Çok akıllı bak, hayvana bak. Gel. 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 Mecbur yemin yanına yanaşmam lazım. Yoksa nasıl alacağım ben kuşu? Gel. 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 Akıllı bir kuş arkadaşlar. Harbiden akıllı. Gel. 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 Gel kızım. Gel. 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 Gel la, bu kadar yem verdim. Gel. Martılardan korkuyor hayvan ha. Gel. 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 Kalktı kuş. Kalk kalk. Bak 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 bak, sahile gidiyor hayvan. Huu! Direkt sahile bastı arkadaşlar kuş. Görüyor musunuz? Şu an sahilde. Denize mi gideceksin oğlum? Nereye gideceksin ki? Kuşlar da doydu senin yüzünden. Şu an denizin orada. Bak. Hop, tekrar gelecek ama. Gelecek. Kalk lan. Kalk. Kalk, bir iki tur atın hadi. Bak kuş orada. Geliyor. Geliyor. Nerede? Kaybettim hayvanı. Ha, burada bakın arkadaşlar. Hop, çatının oraya giriyor. Ya ya ya. Nereye bastı? Bak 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 bak. Hop. Dön bir daha bu yana. Dönmüyor ki. Hayvan inatçı. Vallahi akıllı kuş. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hop, sahile bastı. Bir tur daha dön bu yana. Hala gidiyor arkadaşlar. Artık daldı ağaçların oraya. Bakın. Gitti.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar bir günde iki tane kaçağı yakalayamadık. Her ikisi de burnumuzun dibinde ya hayvan. Vallahi çok akıllıydı hayvan. Gerçekten samimi bir şekilde söylüyorum. Yani neredeyse kümese girmek üzereyken bir anda çatırdadı. Bastı gitti hayvan. Hiç bu kadar kuşa da bakmadı, yeme de bakmadı. Hayvan açtı yani. O belli bir şey. Bir yandan hala bakıyorum arkadaşlar gelir mi diye. Şu an ileriye bakıyorum da bir şey göremiyorum. Kondu herhalde ileride bir yerlere. Hayvan gerçekten çok akıllı çıktı. Biraz daha insan kalırdı be. Yere yere atlasaydı olay bitmişti arkadaşlar. Ama gel gelelim hiç yere odaklanmadı bile. Tozluklu bir dolapçındı. Eski kuşlardan yani belli. Arap mavi. Kanında başka bir şey de girmişler. Hafif boru paçamsı bir şey ama kuş yatık. Uçkun bir kuş değil. Çünkü yükselmedi. Direktmen alçaklardan basıp gitti. Evet arkadaşlar kuşu gördüm. Bakın. Sizlere göstereyim. Bakın burada. Ama dümdüz gidiyor arkadaşlar. Sana güle güle diyorum. Böylelikle videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.